Bursa Büyükşehir Belediye Stadı'nda oynanan Bursaspor Eskişehirspor maçına gelen biletli Bursaspor taraftarının sayısı biletli Eskişehirspor taraftarının sayısının 7 katıdır. Buna göre Bursaspor Eskişehirspor maçını biletli kaç seyirci izlemiş olabilir? Şimdi Eskişehirspor sayısına x dersek o zaman Bursaspor taraftarının sayısı ne olacak? 7x olacak. Yani toplamda 8x biletli seyirci izlemiş. O zaman 8'e tam bölünebilir olması lazım. 8'e tam bölünebilmesi için de son 3 basamağa bakıyoruz. Son 3 basamak eğer 8'e tam bölünüyorsa sayı 8'e tam bölünür. 8'in katıdır diyoruz. 8'e bölelim. 9 kere 8 72. Şuradan 48. Buradan 6 oluyor. Bu tam bölündü mü? Bölünüyor. O zaman doğru cevap A seçeneği. 58 basamaklı sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Dikkat edersek her 3'te bir tekrar ediyor. Şöyle her 3'te bir tekrar ediyor. O zaman bu 58'i 3'e bölersek nedir? 19 defa var. 57, 1. Yani şunlardan kaç tane var? 19 tane var. 19 tane var. 19 tane var. 3, 5, 8. Bunların toplamı kaçtır? 16'dır. O zaman 19 ile 16'yı çarpacağım. Sonra bir de 3 ilave edeceğim. Onu da unutmayalım. Şimdi 6 kere 9 54. Elde var 5. 6 kere 1 6. 5 daha 14. 19, 4. Şurası ne oldu? 304 oldu. 304'e bir de ne ilave ediyorum? 3 ilave ediyorum. Ne oldu? 307. 307'yi 9'a böldüğümde 3 kere 9 27. Şurası 37. 4 kere 9 36. O zaman kalan ne olacak? 1 olacak. B seçeneği.
Evet, şimdi arkadaşlar Erva demiş ki ben bu sayıya 1 eklersem sayı 5'e tam bölünür demiş. O halde burada arkadaşlar A için iki farklı durum söz konusudur. A 4 olursa ve biz bu sayıya 1 eklersek sonu 5 olacaktır ve 5'e tam bölünecektir. Veya A burada arkadaşlar 9 olursa buradaki sayıya 1 eklendiğinde sonu sıfırlanacaktır. Ve bu durumda arkadaşlar sayı yine 5'e tam bölünecektir. Bu durumda arkadaşlar sayımız ya 5, 0, 2, 4 sayısıdır. Ya da burada arkadaşlar 5, 2, düzeltiyorum, 5, 0, 2, 9 sayısıdır. Şimdi buranın rakamlar toplamı ne yapıyor? Buranın rakamlar toplamı 6, 11 yaptı. Buranın rakamlar toplamı ne yaptı? 11, 16 yaptı. Şimdi söyler misiniz bana hangisine 1 eklersek sonuç 3'e tam bölünür? Tabii ki buna. Bu durumda arkadaşlar demek ki A sayısı 4 olmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir.
5 basamaklı sayısı aşağıdaki özellikleri sağlamaktadır. Rakamları farklıdır. 5 ile bölümden kalan 4'tür. O zaman V nedir? Ya 4'tür ya da 9'dur. İki durumda inceleyeceğiz. 9 ile bölümden kalan 7'dir. O zaman buraya 4 yazarsak 4 yazamayız. Rakamları farklı demiş. O zaman direkt 9'a bakalım. 9 ile bölümden kalan 7'dir. O zaman 9 ile bölümden kalan 7 ise şu 7'yi bir ayıralım. Zaten bu kalacak yani. Sonra şu 9 olur. 4, 8 daha 12. 18'in katı olması için U'da ne olması lazım? 6 olması lazım. O zaman U'yu 6 buldum. V'yi de 9 buldum. 6, 9 daha kaç yapar? 15. C seçeneği. Olduğuna göre U kaçtır diyor. Sayımız ne? 452.168. 452.168'de 452.168'i çarpıyorum. Amacım tabi hepsini çarpmak değil. Zaten şurada gözüküyor. 8 kere 8 64. Elde var 6. 6 kere 8 48. 6 daha 54. Elde var 5. Bu böyle dursun. 6 kere 8 48. Elde var 4. O da burada bir dursun. Topluyorum 4 aynen yazıyorum. 4 8 daha 12. Elde var 1. O da bir dursun. Zaten ben şunu arıyorum. Bu nedir? 2'dir. C seçeneği. 5 basamaklı sayısının 11 ile bölümündeki kalan 2 olduğuna göre 5 basamaklı sayısının 11 ile bölümündeki kalan kaçtır diyor. Hemen yapalım. Artı, artı, artı. Yani 2, 5 daha 7. 7 artı V. Şunlar da eksi. U artı 8 de eksi. Bu ne olacak? 11K artı 2 olacak. Şunu düzenleyelim. Buradan V eksi U. Ne olur? 7 eksi 8 eksi 1. Eksi 1 diğer tarafa geçerse 11K artı 3 olur. Yani şu rakamlar 11'e bölündüğünde 3 kalanı veriyor. Gelelim buraya. Artı, artı, artı. Yani 1, 9 daha ne var? 10 artı V eksi U artı 3. Buna bakıyorum şimdi. Buradan ne oldu? V eksi U var. Sonra şurada ne var? 13 daha nedir? 7. Şimdi V eksi 3, V eksi U 3 kalanını veriyordu. O zaman 7 daha toplarsam bu kaç kalanını verir? 10 kalanını verir. E seçeneği. Aşağıda verilen görselde ardışık pozitif çift sayılar belli bir kurala göre dizilmiştir. Buna göre 9. ve 10. adımdaki sayıların toplamının 1. ve 2. adımdaki sayıların toplamına bölümündeki kalan kaçtır diyor. Şimdi burada 2 var. Burada 4, 6, 10 var. 2 daha 12. Buradaki sayıların toplamı 12. Gelelim nereye gelelim? 8. adımda kaç tane sayı olur? İsterseniz ona bakalım. Bir de sonra 9. adıma bakalım. Bir de 10. adıma bakalım. Şimdi her bir adımda bir sayı var. 8. adımda kaç sayı olur? 8. 8'de 1'i toplarsam 9. 2'ye bölüyorum. 36 tane sayı olur. 36 tane sayı olur. 36. sayı ne olur ona bakalım. 2 artı 35 çarpı 2 72 olur. Şuradaki sayı 72. Şimdi o değil de bana ne lazım? 74 lazım.
74 ile başlıyor o zaman. Peki 10 tane olursa kaç tane olur? Ona bakalım. 1'den 10'a kadar 10 sayı var. 11 bölü 2 aritmatik ortalaması. 55. sayıyı bulmam lazım. 2 ile başlıyorum. 54 çarpı 2 108, 110. Yani şu aradaki sayıları toplayacağım yani. Şu aradaki sayıları toplayacağım. Şimdi buradan kaç tane var? Burada 19 tane sayı var. Bunların aritmatik ortalaması ne olur? 110 ile 74'ü topluyorum. 184. 184'ü 2'ye bölüyorum. O zaman buradan ne geliyor? 92 geliyor. Yani 92 ile ne yapacağım? 19'u çarpacağım. Çarpalım. 9 kere 2 18, elde var 1. 9 kere 9 81, 82, 92, 8, 4, 1748. 1748'i ne yapıyorum? 12'ye bölüyorum. Kalanı bulmak istiyorum. Şimdi kaç defa var? Bir defa 12. Şurası ne oldu? 54 oldu. 4 defa var. 48, 68. 5 defa var. 60. Ne kaldı? 8 kaldı. B seçeneği. Talha öğretmen 5 basamaklı A, B, C, D, E doğal sayısı üzerinden 9 ile bölünebilme kuralını kim ispatlayabilir diye sorduğunda Saime söz istemiş ve aşağıdaki adımları verilen işlemleri yapmıştır. A, B, C, D 9U olsun. U eleman tam sayı. Eğer bunu gösterebilirsek tam nedir? Bölünebileceğini gösteririz. Çözümleme yapmış. Burada sıkıntı yok. Buraya A geçtim. Şurada 1A, 1B, 1C, 1D'yi ayrı yazmış. Burada da sıkıntı yok. Buradan 9 parantezine aldığımızda 9 parantezine almış. Şu 9'un zaten katıdır. A, B, C, D, E, 9U. Burada da sıkıntı yok. Bu 11 buna V de olsun demiş. Tamam diyebilir. A, B, C, D, E, D 9U eksi 9V. Bu 9U eksi V. U eksi V P olsun. P tam sayı. O zaman A, B, C, D ne olacak? 9P olacak. Burada da sıkıntı yok. Buna göre A, B, C, D 5 basamaklı sayısının 9 ile tam bölünmesi için rakamlar toplam 9'un katı olması gerekir. Bu da doğru. Evet, ispatı doğru yapmıştır A seçeneği.